Tabii şeyde, sözde, başlıkta bendeki bende Allah. Yunus diyor ya, bir ben var bende, benden içeri. Bendeki bende Allah. Gönül evimi kapladı. Aşkı ile tüm ilmullah. Gönlümün evini Allah'ın aşkı ile Allah'ın ilmi kapladı. Biriktirip topladı cezbeyi hak. Bakın yavaş yavaş gidelim şöyle anlaşılsın. Biriktirdi, topladı cezbeyi hak. Cezbelerden bir cezbe vardır diyor Peygamberimiz. Bir cezbe vardır. O cezbe kimin gönlüne isabet ederse o diyor bütün insanların ve meleklerin yapmış olduğu sevaptan daha ziyade sevap alır. Cezbe. Rahmani cezbe. Dolayısıyla cezbeyi hak topladı ne? İsmullah. Allah ismi kalbimde cezbeyi topladı. Yani Allah'ı diyor kalbim zikrede zikrede cezbe oluştu diyor arkadaşlar. Hitabı ilahi bu der. Cenab-ı Hak der. Mevla yuhibbuhum. Ve dahi yuhibbune oldu sevmek emrullah. İlahi bir hitaptır bu. Yuhibbuhu ve yuhibbune. Maide 54 bizim murakabede son dersimizdir bu. Allah'ın emri oldu sevmek ve sevilmek. Allah seni sevecek, sen de Allah'ı seveceksin. Sevmek ilahi nizam, sevgiyle kuruldu bu alem. Sevmek ilahi nizam. Aşk durur ismi azam. Aleme aşk iledir nizam. Doğan aşktan feyzullah. Allah'ın feyzi aşktan meydana gelir. Aşkla doğar. Nimeti kebairden, en büyük nimetlerden, bahrine aşkın dalmak, aşkın denizine dalabilmek en büyük nimetlerden. Dürrü yektayı bulmak, inci tanesini bulmak o aşkın denizinde. Şüphesiz ki bu fadlullah, Allah'ın lütfundandır, Allah'ın ikramındandır bu. Bulabilmek. Herkes bulamıyor demek ki. Aşk deyip de kestirdim. Gayrıları küstürdüm. Yeli aşkı estirdim. Yeli aşkın hayrullah. Allah'ın insanın üzerine estirdiği aşk yeli hayırdan başka bir şey değildir. Allah'ın o kulun üzerine bir hayrıdır. Ya eyyühellezine amenüzkurullâhe dedi zikran kesira kitabı kelamullah. Allah'ın kadim kitabı dedi ki Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenüzkurullâhe zikran kesira, ey iman edenler Allah'ı çok zikredin dedi. Bak zikir ne yapıyormuş ondan sonra? Zikir ne yapıyormuş?
Esip gürleyendir bu. Cezbeyleyendir hu. Allah kalbi cezbedendir. Kınamayın be yahu. Aldı aklımı zikrullah. Zikrullah diyor, aklımı aldı. Ya akılsız ne yapacağız gibi bir soru gelebilir akla. Bakın kardeşler diyorum ya, bunlar ya ayettir ya hadistir ya Allah dostlarının sözüdür bu şiirler. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, insanlar size deli diyene kadar Allah'ı zikredin. İnsanlar size deli diyene kadar Allah'ı zikredin, hadis-i şerif var. Beyanı var. Ne olacak akılsız? Hayır, akılsız olmayacak. Akılsız insan kim? Akıllı insan kim? Peygamberimiz diyor ki akıllı insan bugünden yarınını düşünüp yarını için iş tutandır. Yani ahiretini düşünüp ahiret için iş tutandır. Dünyasal beşeri aklı kaybediyor. Ve bu dünyaya himmet etmiyor akıllı. Bu dünyaya himmet etmiyor. O akıl gidiyor. Aklı mana gitmiyor. Aklı hayvan gidiyor. Aklı cüz gidiyor. Aklı meaş gidiyor. Kül aklına ulaşıyor. Tümel akla ulaşıyor. Hakikate aklına ulaşıyor insan burada bakın. Tüm aklımı aldı dediği bu. Yani insanların taptığı şeylerin, bütün enerjisini harcadığı şeylere insan enerji harcamıyor burada derviş insan. Çünkü biliyor ki boş iş boş. Andım daim ismini, sildi ismi cismimi, ettim idrak aslımı, gördüm aslım ruhullah. Baktım ki isim cisim gitti ya ismini andıkça, bir de baktım ki ben safi ruh kalmışım. Ceset gitmiş, beden gitmiş, ten gitmiş, kalıp gitmiş. Orta kalan safi ruh, o da ruhullah, Allah'a ait, bana ait bir şey yokmuş. Bunu anladım. İsmim silinip gitti, varlığım cümle bitti. Ne ettiyse aşk etti. Geldi galip hükmullah. Allah'ın hükmü galip geldi. Benim hükmüm galip gelseydi tövbe billah teslim olmazdım bu aşka. O işime gelmezdi yani. Zahir manada aşkta mahrumiyet var. Hakikatte ama lütfun ta kendisi. Hikmeti bu sözümün, mayası aşktır özümün, sürmesini gözümün çekti kalem nurullah. Gözümün sürmesini Allah'ın nuru çekti. Hepinizde var, hepinizde var bu ya. Eğer gözünüzün nurunu Allah sürmesi çekmeseydi buraya gelemezdiniz, siz başka yerde olurdunuz. Sohbet meclisini sevemezdiniz, üstadı sevemezdiniz, Allah yoluna giremezdiniz. Gözünüz sürmelenmiş, belki var haberiniz, belki yok.
Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, müminin nazarından sakının, Allah'ın nuruyla bakar. Çarşıya çıktığın zaman hayır nerede, şer nerede görebiliyorsun değil mi? Günah nerede, sevap nerede bilebiliyorsun. Cennet nerede, cehennem nerede bilebiliyorsun dışarıda. O zaman gözünde bu nur var, bu sürme var. Ben sadece hatırlatıyorum sizlere bunun olduğunu. Elhamdülillah iyi ki de var. Dua edin, iyi ki de olmuş. İyi ki de olmuş ha. Olmasa ne yapacaktık? Şeytan çekseydi bu göze sürmeyi. Nefis çekseydi bu göze sürmeyi de sefalet içerisinde şeytanilerin yolunda olsaydık ne olurdu? Bir kumarhanede olabilirdik şu anda ya. Şeytan sürmeleseydi. Zina ortamında oluşturup bir zina ortamı olabilirdi. Her şey olabilirdi. Allah korusun. Ama olması gereken en güzel şey oldu. Sohbet salonundayız. Sohbet salonundayız. Elhamdülillah. Adandı aşka ömrüm, yırttı kabuğunu gönlüm, kalkıp perde aradan oldu ayan zatullah. Sırrı mana dedim öz, sırrı mana dedim söz, kabuk değil lazım öz. İyi dinleyin buralar ha, hep eğer şunu teraziye koysan hakikaten terazi tartmaz bunu, bunları. Bir şiir gibi ama değil. Lazım olan öz, öz. Allah öze bakıyor. Kalıba bakmıyor. Kalbe bakarım diyor, öz. Arif isen sırrı sez. Eden zuhur aşkullah. Eğer sende bir hal mana meydana geliyorsa aşk, Allah aşkı meydana getiriyor bu halleri senden. Allah'ın aşkı meydana getiriyor. Allah'ın aşkı oluşturuyor. Okurum aşktan sebak. Dersimi aşktan alırım. Kitabı aşk bu. Aç da bak. Sırrımdadır sırrı hak. Sırrımda diyor sırrı hak. Hakkın sırrı sırrımda. Sıfatı, sıfatım sıfatullah. Çünkü Allah'ın sıfatıyla yaşıyorum hayatta. Allah'ın sıfatı bendeki. Bana ait bir şey yok. Duydum Yunus'tan sözü. Bu imiş işin özü. Açıldı gönül gözü. Gördüğüm haktır vallah. Hak'tan gayrısını görmüyor göz diyor. İşin özü buymuş. Nereye baksan hakkı görmek. Neden? Donanır dağlar. Bak, pardon. Baştan alabilirsem. Sevgi bahşoldu ezelden bize.
Sizde bir türlü, bizde bir türlü.
Alaca düştü gördüğümüze. Doğru mu? Alaca düştü gördüğümüze. Neydi? Gönlüm doldu.
Alaca düştü gördüğümüzde sizde bir türlü, bizde bir türlü.
Yok yok, orada bir cümle daha var. Gönlüm doldu.
Gönlüm dolunca gölgem kayboldu. Her yüzde görmek dost didarını sizde bir türlü, bizde bir türlü. Her yüzde görmek dost didarını sizde bir türlü. Onu bir buluver de okuyalım abi. Yani onun için bakın diyor ki arkadaşlar, sırrımdadır sırrı hak, sıfatımdır sıfatullah. Evet. Heh. Sevgi bahşoldu ezelden bize. Sevgi bahşolmuş ezelden bize. Sizde bir türlü, bizde bir türlü. Alaca düştü gördüğümüze. Sizde bir türlü, bizde bir türlü. Donandı dağlar bahar olunca. Gölgem kayboldu gönlümde olunca. Bakın, gölgem kayboldu gönlümde olunca. Güzeli görmek boylu boyunca. Sizde bir türlü, bizde bir türlü bak. İstemem versen cihan varını. Gönül nakşetti güle yarını. Gönül yarını gülde gördü. Gülde gördü bakın. Her yüzde görmek dost didarını sizde bir türlü bizde. Yani diyor ki bir aşıkın manası hep aynı bak. Biz gülden görüyoruz dostun cemalini. Tabiattan görüyoruz. Her güzelde güzelliklerden görüyoruz. Evet, bu şekilde zaten kısa kesmiş, daha var devam ama onun için demek ki bütün mesele ne arkadaşlar bakın. Yunus'tan duydum bu sözü. Bu imiş işin özü. Açıldı gönül gözü. Gördüğüm haktır vallahi. Haktan gayrı görmüyorum diyor. Gördüğüm haktır. Ene demekten bıktım. Ben benliğimden çıktım. Sel olup bahre aktım. Oldum aşık indallah. Benliğimden çıkınca Allah indinde diyor aşıklardan yazıldım. Bezedi aşk dokumu. Aldım aşktan kokumu. Misali has gül gibi boyandım sıbgatullah. Has gülü nasıl Allah boyadı kendi rengine? <laughs> Ben de onun rengine boyandım bugün diyor. Has gül gibi. Bakman öyle gözüme kem, eylemeyin beni zem. Ben bende değilim hem, bendeki bendedir Allah. Sendeki sende, bendeki bende. Görene aşk olsun. Marifet meselesi bu. Bir bende mi? Herkeste. Her yerde, her şeyde. Aşkın mezhebi ayrı. Yok aşkta ayrı gayrı. Halkı haktan ayıran çıkar dinden maazallah. Halkı haktan ayırma. Halk hakkın sırrıdır. Hak da halkın sırrıdır işin özünde. Maazallah diyor, ayırırsan şu halk şu hak diye dinden çıkarsın da haberin olmaz. Mevla emanetini arz etti gök ve yere. Ayet bunlar. Korkup almadı onlar. Aşk bize emanullah. Bize emanet edildi aşk. Emaneti insan aldı dedi. Zalimen, o da zalim, cahil bilemedi. Bilse yüklenmezdi, kaçardı. Neyin altına girdiğini bilemedi. Çünkü bak ezilen ezilene bu yükün altında kaç kişi taşıyor? Kaç kişi omuz verdi bu aşka? Bakın topluma. Kaçan kaçana.
Bugün tarikatın içinde dahi omuz vermeyenler var buna. Aşıkları kovuyorlar ya. Aşıkları dışlamışlar. Aşıkları idam etmişler. Hallacı Mansur'u idam etmişler. Yunus'un katline fetva vermiş Ebu Suud. Hangisini anlatayım? Nesimi'nin derisini yüzmüşler. Pir Sultan Abdal'ı asmışlar. İsmail Maşuki'yi idam etmişler. Binlerce, binlerce. Bakın bir tane iki tane değil. Demek ki Mısır Niyaz Hazretleri'nin dediği gibi bağı bostanı dolaştım, hıyarı bulamadım. Sen söğüt ağacından rümman arzularsın dediği sır ortaya çıkıyor bak. Ben diyor sohbet salonlarında dolaştım. Ben şeyhim, ihvanlarıma baktım. Ben adam bulamadım, ihvan bulamadım. Sen çarşıda, pazarda diyorsun adam arıyorsun ya. Ben tarikatta bulamadım bunu. Gidip Söğüt'ten diyor nar arzu ediyorsun sen. Olmaz kardeşim diyor. Olmaz. Olmaz. Ya onun için evet. Yani burada bir bahçe varsa burada bir hıyar olmak lazım. Çok affınıza sunuyorum. Bu bahçenin hıyarı biz olacak. Bu bahçenin elması, armudu, ağacı biz olacak. Bir meyve verecek kardeş. Beklenen bizden bu. Eğer hıyar bahçesinde hıyar bulamazlarsa geldiklerinde o bahçenin tadı kalmaz. Tadı kalmaz. Geldi mi bakacak gönüle hale lüppül lüppül dolu adam. Oh elhamdülillah diyecek. Adam gördük diyecek ya. Bir mümin gördük, bir Müslüman gördük. Boş çıkmayacak adam. Arkasına bakıp gitmeyecek. Geldi mi kalacak burada. Böyle bir hal sergilememiz lazım ama nerede? Nerede? Onun için inşallah yaşayıcı olacağız. Hay Allah. Aşk şüphesiz cevherdir. Erenler aşka erdir. Bakın aşka erenler er, yiğit. Bir zerresi bu aşkın yeter kula iznillah. Allah'ın iznine bir zerresine ulaş yeter diyor bu aşkın. Fazlasına gerek yok. Bir zerre aşk. Hani var ya İsa Aleyhisselam'ın menkıbesi. Bana aşk versin, dayanamazsın. Bir zerre versin o zaman dua edeyim de diyor adam dağlara geçmiş gitmiş. Haber alan yok. Zerresi. Aldım ben işareti, Nebi'den beşareti, peygamberden müjdeyi, Efendimiz'den. Gördüm bu hakikati, aşıklar tüm veliyullah, baktım ki aşıklar hep Allah'ın dostu. Peygamberimiz müjdeledi bunu. Şems-i Tebrizi taptık. Yunus dahi Mevlana oldular aşkta dana, aşkın piri oldular, aşkın bilgini oldular. Her birisi ricalullah, her birisi ayrı ayrı Allah adama olup seyirlerini tamamlayıp gittiler. Sözü açık söyledim, aşka davet eyledim. Ben böyle bile geldim, aşktan maadası gayrullah. Ben böyle inandım, böyle iman ettim ki aşkın dışında hiç hayat yok. Allah'ın dışında olan şeylerdir. Aşkın dışında olan kalan şeyler hep boşuna, boş boş. Gayrullah. Allah'ın dışında olan şeyler.
Şiir ile söz dedim. Uzun değil öz dedim. Yani bu belki bir kitap doldurur. Bir cilt kitabı doldurur bir şiir. Ama ben öz dedim. Sırrı aşkı çöz dedim. Cümle aşık zillullah. Cümle aşık Allah'ın gölgesi, Allah'ın halifesi aşıklar yeryüzünde. Zillullah. Geçen köyde bir arkadaş diyor ki Abdurrahman kardeşim ben hayret edeyim diyor. Geçen diyor Ethem Cebecioğlu hocamı dinledim. Tam 1,5 saat dinledim. 1,5 saat. Çok da hoşuma gitti. Sen akşam sohbete geldin. Çıkarttın çantadan bir kitap. Bir şiirde 1,5 saatte anlattığını 3-5 beyitte anlattım vallahi dedi yani. 3-5 beyitte anlattım. Bu da farklı bir şey. Ya bunlardan bir kitap dolusu sohbet çıkar. Bir cümlesinden bak. Yani onun için bunu veren, sizler için gönderen Cenab-ı Hak. Kıymet bilin diye söylüyorum. Kendimizi kıymetlendirmek için söylemiyoruz. Kıymet bilelim. Kıymet bilici olalım. Allah sizin için gönderiyor bunları. Benim kalbimi vesile ediyor. Bu hikmetleri size gönderiyor. Bakın başkasının haberi yok bunlardan. Elhamdülillah. Tutulur burada zeban, dil. Bak şeriattan geldi, sevmekten geldi, zikrullah'tan geldi, sonra emanetten geldi. Bunlar ayetti. Ama şimdi Kur'an'da yazmayan hakikate doğru geliyor. Bakın yukarıdan aşağı doğru öyle güzel sıralamış ki Cenab-ı Hak. Tutulur burada zeban, diller tutulur burada. Zatı zatında nihan. Cenab-ı Allah'ın zatı zatında gizli. Ayineyi gönlümde, gönlümün aynasında ayandır cemalullah. Allah'ın cemali gönlümün aynasına yansıyıp duruyor. Gönül aynası. Hani dedi ya, Sufi eylersen gönlünü safi, açılır gökten bir kapı, ayan olur cemalullah. Ben bunun taşıyıcısıyım arkadaşlar. Habercisiyim. Ben Allah dostların tellalıyım. Bende bir şey yok. Kurbanım Mevlam sana, verdin ya aşkını bana. Şükrane için buna canım fi sebilillah. Allah'ım sana nasıl şükredeyim bunca nimeti verdiğin için. Aşkı verdin ya, bu can yoluna sana kurban olsun. Fi sebilillah gitsin diyor bak. Al diyor, al bu canı al. Çünkü kolayına mı ki aşkı elde etmek? Kolayına mı? Parayla falan satılmıyor bu. Zahiri hem batından gösterdim size kesit. Hem Kur'an'dan hem sünnetten hem batından kesit demek. Elmayı ikiye böldün, içini gösterdiğim gibi size içini gösterdim. Hak çokluk ile besit. Allah'ın çok, halkın çokluğu Allah'ın birliğini gösterir. Halka, çokluğa aldanıp da Allah'ı ikileme, Allah'ı üçleme. Bu halk birin zuhurudur, birden zuhur etti geldi.
Tabii çok mevzu var anlatacak ama aşk denilen cüradan, aşk denilen damladan, yudumdan, edip ikram yaradan, çekip perdeyi aradan edendir ilhamı Allah. Bakın bu ilhamı Allah etmiş. Ne yapmış? Aradan perdeyi çekmiş gece. Yunus'u yeter be sus, eyle dilini mahpus. Olmaz açık bu husus, aşk gizlidir hem de sırrullah. Aşkın sırlarını açarsan belki hallaç gibi kellen gider. <laughs> Onun için aşk gizli hem de Allah'ın sırlarındandır. Dikkatli ol diyor kardeşim. Derler de yine yazarlar, kelleden korkmazlar. Yazarlar, kelleden korkmazlar. Hallacın kelle gitti, sustu mu? Yok. Nesimi'nin derisi yüzüldü, sustu mu? Ama gene de sus filan derler de gene de yazarlar. İsterse kelle gitsin. Kardeşler, aşığı kelleyle korkutamazlar. Aşk ilahi emirden. Aşk ilahi emir. Seyri seyran içinde gezmeye geldi kalbim. Bu alemi seyredip seyri içinde bir daha seyran etmeye geldi. Seyir içinde seyir. Didarı dosta hayran süzmeye geldi kalbim. Cenab-ı Hakk'ın güzelliğine hayran olup böyle hayran bir şekilde bakmaya geldi kalbim. Hikmet her işin başı, açmaya gözü şaşı, emmare denilen taşı ezmeye geldi kalbim. Nefsi emmare. Hak hakikati bilmeyi, aşka dost ile ermeyi, dosta aşk ile ermeyi, manadaki ilmeyi, sırrı düğümü çözmeye geldi kalbim. Bakın kalbin ne vazifesi varmış. Manadaki sırları çözmekmiş vazifesi. Geldi geçti buradan, yırttı perdeyi aradan, aşk denilen cüradan içmeye geldi kalbim. Mevlam bak şu kuluna, girmiş senin yoluna, postu dostun uğruna sermeye geldi kalbim. Şu postu dost yoluna harcamaya geldi kalbim. Edince sevda akın, eyledi uzağı yakın, olup aşığı hakkın, ermeye geldi hakka kalbim. Allah'a ulaşmaya geldi kalbim. Münkir olan gelmedi, cahil olan bilmedi, aşk ile söylenen pendi tutmaya geldi kalbim. Aşk ile söylenen öğütleri tutmaya ve yaşamaya geldi gönlüm. İlmi hikmet saçıldı, hak hakikat açıldı, hak hakikatin lezzetini tatmaya geldi gönlüm. Derseler nedir ayar, ayar, ölçü. Hakikattır bunda miyar, ölçü hakikat. Tutup aşka terazi tartmaya geldi gönlüm.
Aşkı terazi olup koyup tartmaya geldi. Bunu şöyle bir örneklendirevereyim. Nasıl terazi? Hani anlatmışımdır ama yeri gelmiş değil. Mevlana Hazretleri zamanında talebesi bir hoca efendinin yaptığı harekete hayran kalır. Bir papaz geçiyordur. Tabii papazı görünce hoca efendi, ya Rabbi demiş, sana şükür vaktidir. 2 rekat namaz kılayım, beni de papaz yapabilirdin demiş. 2 rekat şükür namazı kılmış, Allah'a şükretmiş, papaz olmadığından kaynaklı. Tabi talebe heyecanla koşuyor, diyor ki hoca efendi çok güzel bir iş yaptı. Allah'a şükretti. Bizim yanımıza 2 rekat namaz kıldı. Secdeye vardı, şükretti. Oğlum ne var bunda sevinecek? Sen bunun iyi bir iş yaptığını mı zannediyorsun? Bence pek de iyi bir iş yapmamış. Şimdi o terazinin bir kefesine kafiri koymuş, bir kefesine kendini koymuş. Tabii ehli iman üste basmış. Ağır basmış, öbürü hafif kalmış. Bunda bir şey yok. Eğer ki marifeti o varsa o hoca efendinin gitsin kendini peygamberlerle tartıya koysun. Gitsin evliyalarla tartıya koysun. Eğer o zaman ağır gelirse Allah'a şükretsin demiş. Ölçü bu oğlum demiş. Ölçü bu. Ölçü kafirle tartılmak değil, cahille tartılmak değil, gafille tartılmak değil. Bu yolun evliyalarıyla tartılmak ölçü. Kendini evliyaya tartacaksın. O zaman ayarın, miyarın ne? Ortaya çıkar. İşte burada miyar, ölçü hakikat. Kendini hakikatle tartacaksın. Ben yola girdim, tesbih elime aldım, üstadın evladıyım. Sen bu taraftan öyle diyorsun da o taraf evladım dedi mi sana? Ben Allah'ın kuluyum, Allah kulum dedi mi sana? Ben Resulullah'ın ümmetiyim, sana ümmetlik muştusu verildi mi kardeş? Makamı mutmainne yolu açıldı mı? Tartıbı bakın. Küçük tartmayın kendinizi. Üstadımız da buna işaret eder. Tartacaksanız kendinizi sarrafların terazisiyle tartın. Oduncu kantarıyla tartarsan orada tonlar gider der, tonlar. Gözden kaçmaz, tonlar gider. Ama sarrafın terazisinde milim şaşmaz, milim olduğu gibi ayarını, miyarını verir sana diyor. Yani ehlullah'ın terazisinde tartılacağız arkadaşlar. Kendi nefsimizin teraziye tartmayacağız kendimize. Ben iyiyim, ıslahım. Kötülük de yapmıyorum, haram da yemiyorum, zina da yapmıyorum. Bu ölçü değil. Bu ölçü değil. Bu avamın ölçüsü bu. Senin ölçün evliyalık. Senin ölçün dervişlik, senin ölçün hal, makam. Senin ölçün marifetullah, aşkullah, muhabbetullah, kalpte oluşturmak. Bizim ölçümüz bu. Aşk ilahi emirden. Bakın aşk ilahi emirden, leblebidir hem demirden. Demirden olan leblebiyi yutmaya geldi kalbim. Böyle kolay değil diyor aşk. Yunusiyim bu nalem, fani imiş bu alem. Hakkın katına tezden gitmeye geldi gönlüm. Burada durası yok diyor gönlüm. Bir an evvel gidecek. Bir şiirim de var, hızlıca okuyorum.
Hali aşkın bir bambaşka, edip inkar kalma mahrum. Aşkın hali bambaşka. İnkar edip de mahrum kalma. Aşk talih kuşudur başta, kaçırıp da kalma mahrum. Bir kere konar adam başına diyor. Ürkütüp kaçırma o kuşu. Yoksa mahrum kalırsın, bir daha gelmez gitti mi? Yabani güvercin gelir, alıştırırsan senin olur, gitti mi daha gelmez. Talip isen buna inan. Aşk ateştir özde yanan. Kaçıp odu aşktan hemen, odu aşktan kalma mahrum. Aşk bir ateştir kalpte yanan. Aşk ateşinden korkup da kaçıp aşkın ateşinin lezzetinden mahrum kalma. Aşk muhabbet izzetinden, mey kadeh lezzetinden, kurbiyeti cennetinden olup gafil kalma mahrum. Bu dünyada yaşıyorsun. Bir kereliğine bir şans, bir kereliğine fırsat verdi. İkinci gelecek değiliz. O zaman aşkın, muhabbetin izzetiyle yaşa, meyi kadehin lezzetini tat, Allah'a yakınlık cennetini oluştur buradaki mahrum kalmayasın. Kurbiyeti cennet, Allah yakınlığı. Söz derim cümleremiz, bahri mana derin deniz, eyle de kalbini tertemiz, ilhamattan kalma mahrum. Allah'ın ilhamından mahrum kalma, kalbini tertemiz eyle. Gizli kalpte inci mercan, edip talep, edip almaz talep her can, her can istemez. Etsin dile nasip canan, ol servetten kalma mahrum. Gönül derim anla bunu, hali gönül derin konu. Anlatsam ya yoktur sonu, sen gönülden kalma mahrum. Dipsiz bir okyanus diyor. Anlatsam ya anlatamam ki. Onun için sen gönlünden haberdar ol. Verir isen kulak bana, hikmetten bahis açtım sana. Et de meyil aşktan yana, vaslı haktan kalma mahrum. Damla damla inen hikmet, lütfeyleyen yüce kudret, eyleyip de sen bizim ile ülfet, hikmetlerden kalma mahrum. Bize ülfet et, bizi sev yolu üstadı. Hikmetten mahrum kalma. Olmaz imiş kıylı kalle, olmaz işim kıylı kalle, dedikodu yapmıyorum. Lafında değilim işin diyor. Olmaz işim kıylı kalle. Oldum hemhal aşkı halle. Oyalanıp sen zahir ile aşkı haktan kalma mahrum. Zahire aldanma, taklide kalma, aşktan mahrum kalırsın. Belli yolum gayet ayan. Oldum aşka, oldum aşk ile hakka şayan, aşk ile Allah'a yaraşır hale geldim. Aşk ile Allah'ın nazarına geldim. Aşk ile Allah'ın ilham ettiği bir gönül elde ettim diyor bakın, gönül.
Aşk ile oldum hakka şayan. Bilmez aşık kar ve ziyan. Rahı aşktan kalma mahrum. Karının hesabını yapıp, zararının hesabını yapıp da aşktan mahrum kalma. Bırak karı zararı. Aşka odaklan, aşka endeksle ol ki dünyanın da karını elde edesin, ahiretin de karını peşinen elde edesin kardeş. Yunusiyim şaşa kaldım, bakıp didarına daldım, görünce aklımdan oldum, didarından kalma mahrum. Allah'ın güzelliğinden, cemalinden, nurundan mahrum kalma diyor kardeşlerim. Onun için Rabbimiz Teala Hazretleri inşallah aşka ehil eylesin. Aşka ehil eylesin. Aşktan başkaca da bir meyil vermesin bize. Biz anladık ki giriş kapısı bu dünyaya aşk, çıkış kapısı aşk. Giriş kapısından herkes geldi buraya aşk ile. Temiz, saf bir ruhla sonra kirlenen kirlendi, kafir, münafık, zındık ayrıldı, mümin, aşık. Ama çıkış kapısını aşktan bulanlar çok nadir. Çıkış kapısı ancak kurtuluş aşk. Çıkış kapısı aşkı bulamazsa zebanilerin eline gidiyor. Zebanilerin eline gidiyor. Aşkı bulan doğru Firdevs-i Ala'da, Rıdvan'ın yanında, Rıdvan'ın refakatında Allah'ın cemalini seyretmeye doğru yavaş yavaş götürüyorlar onu. Onun için değmez mi ya? Allah'ımızın gül yüzünü görmek için bir ömür Allah için hizmet etmeye, yorulmaya, çalışmaya, zikretmeye, muhabbet etmeye değer mi? Değmez mi? Bal gibi değer. Onun için yorulucu olmayın. Onun için usanıcı olmayın, bıkıcı olmayın arkadaşlar. Kendi kendinize içinizden Allah'ı zikrederek enerji pompalayın, enerji. Enerji lazım bu yolda. Arabanın yakıtı bitti mi gitmez. Ya burada zikirde üşengeçlik olursa, hizmette üşengeçlik olursa buyur Osman bir şey diyeceksin herhalde. Evet.
Bir şey diyeceğim değil de şöyle.
Tabii tabii buyur buyur. Memnun oluyorum. <clears throat>
Şimdi sen aşk, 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 aşk deyince benim hatırıma hep telefon geliyor.
Evet.
Kardeşlerim, telefonumuz var mı?
Var.
Oynuyor.
Şarjı bitince ne işe yarar?
Tabii hiçbir şey yaramaz. Hatır.
İnsanda da aşk odur.
Dur onu ben anlatayım.
Aşk yoksa şarj bitti.
Aklımın al ben anlatayım.
Ha, bir de Mustafa dinleyelim bakalım.
Şarj bitince ölüyorsun yani.
İşçi.